Merhaba 3 boyutlu yazıcı severler, hoş geldiniz. Evet, bugün yine bir yazıcı test edeceğiz, deneyeceğiz. Ve çok ilginçtir ki hiç bilinmeyen bir marka çok farklı bir yazıcı çıkartmış. Evet, görmüş olduğunuz gibi Creality yeni bir ürün çıkartmış. cr-10 SE. Evet, artık harf kalmadığı için tekrardan enderleri bırakıp CR'lere başlamışlar herhalde. Bakalım, yani ismi bizim için önemli değil. Yani hep bizler için bir şeyler yapmaya çalışıyor diyor Creality. Yani diyor ki siz ürünü nasıl, ne kadar güzel isterseniz biz de ona göre farklı ürünler, değişik ürünler, isteğinize göre ürünler çıkartacağız diyorlarmış. Şimdi ona bakacağız arkadaşlar. cr-10 SE.
Sen de kap evine 3D yazıcı, belki çıkar bir gün hayallerine alıcı. Dünya değişiyor, kurallarına alışın. Tablaya yapışmadı diye bu kaçıncı basışım diye üzülme. Bu işte pes etmek yok. Filamente sinirlenip onu pert etmek yok. Baskılarını alıp hadi sert yere koy. 3D yazıcımla dünyada dertlere son vermeye gelmişim. Bu işte sanki ermişim. Çok da büyütmeyin ama ben de bir dervişim. Kolayı vardır öğrenirsen her işin. Yaptığım baskılara bakıp dersin neymişim. Ben be artık hayaller bile toz pembe. Çünkü dostum yazıcımla koz bende.
Evet, hemen içinde neler var onlara bakalım. Evet, power kablosu gelmiş, çok fazla filament gelmiş. Yine içindeki aletler, edevatlar, bir tane daha power kablosu. Bu 220'ye göre gelmiş. Bakın bu İngiltere'ye göre gelmiş. Demek ki bunu ne yapacağız arkadaşlar? 230 watt olup olmadığını, 230 volt olup olmadığını kesinlikle kontrol edeceğiz. Ekran, filament tutacakları, filament sensörü ve filament tutacağının diğer kısmı, iğnesi, yan keskisi, LED'i, Z kulesi ve tabii ki tabla. Herhalde pek bir şey kalmamıştır. Evet. Şöyle attık. Evet. cr-10 SE karşınızda arkadaşlar. Kurulumu çok basit arkadaşlar. Hani kurulum için çok uğraşmamıza gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi Z kulesini takıyoruz. Altlarında vidalar vardır. Vidaları taktık mı <clears throat> işlem hemen hemen bitti. Ondan sonra ekranı takıyoruz. Yukarıdaki filament sensörünü takıyoruz. İşlem gayet başarılı, gayet basit. Hemen başlayalım isterseniz.
Few minutes later.
Evet, Görmüş olduğunuz gibi kurulumunu yaptık. Baskılarını aldık. Tabii bu baskıları teker teker göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi cr-10 SE. Normalde Creality belli fiyatlara ve belli kalitelere göre ürünler çıkarıyor. Bu ürünlerin en düşüğü Ender versiyonları biliyorsunuz. Bir üst versiyonu da her zaman için CR serileriydi. Ama CR serileri şimdiye kadar hep 30'a 30'du. Yani baskı alanları hep 30'a 30'du. Bunu özel bir şekilde CR10 olarak çıkartmışlar. Dediğimiz gibi bunlar Ender'lerden biraz daha üst seviyede. Şimdi anlatacağım neler üst seviyede. Makineyi komple anlattıktan sonra baskılara bakacağız. Şimdi arkadaşlar ilk olarak normal CR10'lar gibi 30'a 30 olmadığını söylemiştik. Bunun ebatı şudur arkadaşlar. 220'ye 220, yüksekliği de 260. Evet, 220'ye 220, hatta 265 diyorlar ama 260 en güzelidir. Baskı alanı bu. Baskıyla başladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi yine her zamanki gibi altın püskürtme yay çeliği, PI püskürtme. Bu makinenin ana özellikleri neler? Hemen ana özellikleriyle başlayalım. İlk olarak arkadaşlar bunun ana özelliği şu. En başta Klipper, yani Klipper tabanlı bir işletim sistemiyle çalışıyor. Buna Creality OS, yani Creality Operation System diyorlar. Ama Klipper tabanlı. Yani bu makina dediğimiz gibi gerçekten Klipper'la beraber yüksek hızlara çıkıyor. Şimdi yüksek hızlara çıkabilmek için bazı şeyler yapmak lazım. Neler yapmak lazım? Yüksek hız derken de arkadaşlar bu makina 600 mm bölü saniyeye kadar çıkabiliyor. Evet, şimdi soruyorsunuz yapma hocam. Evet, denedim. Şu K1'lerin bakın test baskısı var. Bu 600 mm bölü saniyede. Bunu 600 mm bölü saniyede bastım. Hızı adapte edebilmek için neler gerekiyor? Birincisi stabilizesini yapmak gerekiyor. Yani nedir? X'i ve Y'yi stabil yapmak gerekiyor. Bunun için arkadaşlar X'e görmüş olduğunuz gibi lineer ray koymuşlar. Yani böyle miller üzerinde giden demir tekerlekler değil de bayağı bilyeli lineer ray koymuşlar. Evet, kartezyen tipinde daha ilk defa kullandığı bir şey bu. Daha önceden CR M4'te biliyorsunuz tablanın altına koymuşlardı. Burada arkadaşlar X'e koymuşlar ve Y'ye de koymuşlar arkadaşlar. Y'ye de lineer ray koymuşlar. X'e 12 milimlik lineer koymuşlar. Aşağıya ise Y'ye ise 14 milimlik lineer ray koymuşlar. Bununla beraber arkadaşlar bunun farklı bir özelliği daha var. Normal K1'lerde, Hatta K1 Max ve K1'lerde neydi? Leveling kendisi otomatik yapıyordu. Yani araya kağıt sıkıştırıp işte biz levelle uğraşalım, şununla uğraşalım, bununla uğraşalım olayını tamamen kaldırmışlardı ve bunda da kaldırmışlar arkadaşlar. Artık kağıtla ölçüm yok. Makine otomatik olarak kendisi ölçüyor. Bunu nasıl ölçüyor arkadaşlar? Bunu iki tane sistem yapmışlar. Şöyle hemen extruder'ı çıkarayım. Bunu yakından da gösteririm. İlk baş CR Touch. Evet, bir CR Touch kullanmışlar. İkinci olarak da bir de load sensör, yani hassasiyet sensörü kullanmışlar veya ağırlık sensörü kullanmışlar. Bu da arkadaşlar kafada kullanmışlar. Hemen hotend'in üzerinde bir tane sensör var. Yani hotend ilk baş CR Touch ölçüyor. Ondan sonra yakınlığı kendisi değerek, nozzle değerek ölçüyor. Ve bundan dolayı da hiçbir kağıt veya herhangi bir şey araya koymaya gerek yok. Evet, ilk katman. Bakın arkadaşlar, ilk katmanı aldım. Bu ilk katman arkadaşlar. Şöyle keşke ışığa tutabilsem. Şurada birazcık böyle ışık geçirgenliği var. Birazcık şurada var ama çok az. Yani kendi kendine yapıyor bunu ve gerçekten çok güzel bir tek katman attı arkadaşlar. Evet. Bunu da gayet de hızlı attım. Yani tek katmanı normalde işte biz 25-30'larda basarız. Bunu 55'te falan bastım. Yani tek katmanı. Ve Ender'in Hyper PLA'sı değil arkadaşlar. Rainbow PLA'sı. Evet. Yine göreceksiniz burada. Yine Klipper'la hızlandırabilmek için neler yapmışlar? Görmüş olduğunuz gibi Sprite Extruder kullanmışlar Extruder'da. Evet, Ender 3 S1'lerde gayet başarılıydı bu Sprite Extruder. Bir tek işte barelleri falan problemliydi. Ama burada onu da değiştirmişler. Çünkü daha hızlı eritmesi lazım. Çünkü flow'u yakalayabilmek için, akışı yakalayabilmek için daha da hızlı eritmesi lazım. Ne yapmışlar? K1 Max'teki yeni hotend'i kullanmışlar arkadaşlar. Seramik hotend'i kullanmışlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Evet, işin ilginç tarafı, bakın şurada kartı var. Bunları yakından da çekeceğim ben hepsini arkadaşlar. Kartı var. Bütün her şeyi kartın üzerine toplamışlar. Hatta extruder motorunun driver'ını bile şuradaki kartta, yani alttaki ana kartta değil, buradaki karta taşımışlar arkadaşlar. Evet, sürücüyü buradaki karta taşımışlar. Onun haricinde arkadaşlar yine makineden bahsediyoruz. Yine çift Z, bunu her zaman anlattık. Yine yukarıdan kayışlama yapmışlar senkronizasyonu sağlayabilmek için.
Arkadaşlar bunlar K1'lerdeki gibi homeless sensörless, yani bir switch yok arkadaşlar bunlarda. Bir switch söz konusu değil. Nedir? Motor buraya geldiği zaman bir güç biraz fazlalaşmaya başlıyor. Ondan sonra diyor ki ha burası tamam sıfır konumu. Yani arkadaşlar bunda Y'de ve X'de arkadaşlar sensörlüs, yani sensörsüz home veya sensörsüz sıfırlama yapıyor arkadaşlar. Üstüne biliyorsunuz Ender 3 Pro'lardaki gibi bir tane ışık koymuşlar, LED koymuşlar. Gayet güzel, baskıyı rahatlıkla görebiliyorsunuz. Demin de söylediğimiz gibi Klipper yapılmış arkadaşlar. Bunu Klipper üzerinde. Yani bilgisayarınızdan gidip de rahatlıkla kontrol edebiliyorsunuz. Yani A'a bağlayıp tekrardan bilgisayar üzerinden rahatlıkla kontrol edebiliyorsunuz. Başka özellikleri nedir arkadaşlar? Şimdi bir tek beğenmediğim bir özelliği vardı. Geldiğinde bana çok telmaşa gibi geldi. Yani plastik. Ya dedim plastik nasıl olabilir? Ama sonradan arkadaşlar şöyle altına baktım. Bakın altı açık. Şimdi altını da görüyoruz. Arkadaşlar önceden alüminyum bu 40'a 20 profiller yaparlardı biliyorsunuz. Yine H biçiminde 40'a 20 veya 40'a 40 profiller yaparlardı. Vidayla tuttururlardı. Ama bunun gayet stabil olabilmesi için, gayet mukavemetli olabilmesi için arkadaşlar H biçiminde görmüş olduğunuz gibi alüminyum döküm komple body yapmışlar vücudunu. Yani alt tarafını tamamen alüminyum dökmüşler arkadaşlar. Bakın şu, şu ve şurası tamamen alüminyumdan yapmışlar. Yani alt şaseyi alüminyumdan yapmışlar. Ondan sonra plastikten kapatmışlar. Gayet başarılı, gayet stabil arkadaşlar. Çünkü bunda bir hız var. Hareket çok fazla olduğu zaman ne oluyor? Vidalarda gevşemeler olabiliyor, bazı problemler olabiliyor. Ama bunda yekpare bir alt taban yapmışlar. Bir tek sadece Z görmüş olduğunuz gibi Z'leri 2, 2 de burada 4 vidayla sağlamlaştırıyorsunuz. Evet, dokunmatiğine gelince gayet başarılı bir dokunmatik. Hassasiyet oranı çok yüksek. Gerçekten güzel bir hassasiyeti var. Başka bir olaya daha gelelim arkadaşlar. Motorları biraz daha büyütmüşler. Evet, normal Ender'lerdeki gibi motorlar değil. Bunlardaki motorlar biraz daha büyük. Hem Y motoru çok çok daha büyük ve X motorunu da biraz daha büyütmüşler arkadaşlar. Biraz daha güç, biraz daha Tork verilmiş bunlara. Evet, diyeceksiniz ki arkadaşlar bunun soğutması nasıl oluyor? Hocam işte K1'lerde devasal fanlar koymuşlar, üflüyorlar falan filan. Evet arkadaşlar, bunun içerisine, yani şunun içerisine 40'a 20 radyal fan koymuşlar ve çift taraftan birden soğutuyor parçayı. Evet, diyeceksiniz ki hocam küçücük bir fan bu işe yeterli olur mu, yetiyor mu? Birazdan baskıları görünce göreceğiz yeterli mi değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi baskılara geçelim isterseniz. İlk olarak test yaptım. Hemen şöyle göstereyim. Şu ilk olarak arkadaşlar 60 dakikada bastığımız bir bench'i. Evet, bizim bastığımız tekne. Burada baskı kalitesinde bir problem yok. Sadece renkte biraz değişiklik var. Onun da değişiklik olmasının nedeni hızla kaynaklı. Yani bu filamentin özelliği biraz öyle. Stabil ısılarda yapılması lazım. Stabil hızlarda yapılması lazım. Uzarasın filamenti. Benim çok hoşuma gidiyor. Yüzeyi çok hoşuma gidiyor. Ama tabii böyle hızlı baskılar, yavaş baskılarda bazı renk kaymaları olabiliyor. Göstereceğim arkadaşlar bunları size yakından hepsini. Evet, 60 hızda, yani 60 dakikalık dilimlemeyle bastım. Hız olarak şimdi tam hatırlayamıyorum. En sonuncusu 600 mm bölü saniyede. Yani 15 dakikada oldu. Bu 45 dakikada oldu. Bunların hepsinin videolarını göstereceğim arkadaşlar. En son ayarları yaptıktan sonra da şunu bastım. Evet, bunun da hepsinin yakından güzel videolarını göstereceğim. Ondan sonra dedim ki bununla güzel oluyor. Bakalım Hyper'la neler yapabiliyor. Hyper'la ilk baş kendi büstümü bastım. <laughs> Evet, hani bazı yerlerde destek yapmadığım için evet maalesef sarkma oldu. Buralara destek yapmam lazımdı. Desteksiz bastım. Hani videosunu çekerim güzel gözüksün çünkü destek komple kapatır diye, ama onu videosunu da çekemedim. Evet, kendimi bastım. Ondan sonra şunu görmüşsünüzdür mutlaka. Bu ışıklı bir sistem. Bunu STL Fix'te görmüşsünüzdür mutlaka. Oradan indirdim arkadaşlar. Evet, STL Fix'e de üyeyim arkadaşlar. Yine bir şeyler yapalım adı altında. Buna ışık koyuyorsun. Açtığın zaman buradan böyle ışıklar. Bunun bir fotoğrafını gösteririm. Bunu belki yapacağım tekrardan arkadaşlar.
Evet, ondan sonra Ender'in en çok sevdiğim filamenti. Evet, Rainbow filamenti benim çok hoşuma gidiyor. Ne silk gibi, yani böyle silk gibi çok parlamıyor ama çok mat da değil, çok hoşuma gidiyor. Şöyle bir kuru kafa bastım. Evet, bunu da STL Fix'ten indirdim arkadaşlar. STL Fix'ten kesinlikle reklam almıyorum veya böyle bir şey yok. Kendi paramı bastırdım. STL Fix'e üye oldum. STL Fix'ten bunları ki mesela şu biliyorsunuz bu aralarda bunlar neden bunlar? Bildiğiniz gibi Halloween yani Cadılar Bayramı olduğundan dolayı bunlar en çok güncel STL'lerde bunları bastım. Evet, şu da görmüş olduğunuz gibi güzel bir el. Flow'u nasıl olmuş? Hani daha önceden bazı makinalarda bir kılıç bastıydım mesela. Kılıç da içinden çıkmadıydı. Bu sefer daha farklı bir ürün basayım da daha rahat görebileyim diye şöyle bir ürün bastım arkadaşlar. Bu ürün belki eskiden çocukken hatırlarsınız numaralar var. Numaraları sıraya getirmeye çalışıyorsun. Bakın. Yani hiçbirinde sıkılık yok. Gayet başarılı. Yani flow akışı gerçekten çok iyi. Evet. Şunu söylemek istiyorum. Hızlı makinalarda iç dokuya yani infile evet değiyor. Bu da değiyor. Baskıları yaparken biraz normalden filament ısısını daha fazla yapacağız. İç dokuları gyro yapacağız. Ve eğer mümkünse hani yazılımı biliyorsanız infillerin flow'larını biraz düşüreceğiz arkadaşlar. Olay gayet. Çünkü bu makinalarda, hızlı makinalarda en hızlı yazdırdığı yer infildir arkadaşlar. Yani iç dokudur. İç dokuyu yeterince akar, çabuk soğursa ne olacak? Mutlaka üstten sürtme yapacak. Ama biz filamenti biraz daha ısıtırsak veya flow'u biraz daha düşürürsek o sürtmeler gerçekten çok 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 aza indirgeyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu makina daha Türkiye'ye yeni geldi. Eğer bu makineyi almak istiyorsanız aşağıda kendi sitemin linkleri var arkadaşlar. Başarılı bir alet. Benim hoşuma gitti. Güzel bir makina. Fiyat konusunda tam olarak bilemiyorum ama 15-16 bin lira civarında olacak bu makina. Tam fiyat bilemiyorum ama bu video yayınlandığında mutlaka aşağıda fiyatı falan her şeyi mevcut olacak.
Eğer alırsanız da, benden alırsanız da her konuda teknik destek, her türlü desteği sağlarım arkadaşlar. Evet, bu makina Genix güvencesiyle, sağ olsun bana bu konuda Genix yardımcı oldu. Evet, bu makinayı ücretli almadım. Genix bana yolladı. Ama şu var arkadaşlar, ben bu makinayı beğendim. Bunu direkt söylüyorum. Çünkü içeride diğer arkadaşlarla da bunu konuştum. Yani makine hoşuma gitti. Güzel bir makine. Hızlı basıyor. Normalden fiyatı düşük. Hani 25-30 bin lira gibi öyle hızlı makineler gibi değil. Flow'ları çok iyi. Baskı kalitesi çok iyi. Sessiz bir makina. Işığı var. Uzaktan Klipper'la bağlanabiliyorum. İnternete bağlanabiliyorum. Bilgisayarla bağlanabiliyorum. Cloud'la kontrol edebiliyorum. Daha başka ne isteyebilirim? Başka bir şey isteyemem. Negatif yanını sorarsanız gerçekten negatif yanını bulamadım. Uğraştım, baktım neresi negatif, neresi negatif. Yaklaşık bir 10 günden beri kullanıyorum ama bir negatifini bulamadım. 2 ay, 3 ay sonra bir negatifi çıkarsa kesinlikle aşağıda açıklamalarda ve yorumlarda yazacağım. Ama şu an için maalesef negatifini bulamadım. Çünkü yani kartezyen tipi bir yazıcı, artık daha başka bir şey yapamıyorlar. Yani adamlar lineer koymuşlar ki şu tabloya baksana, gerçekten stabil ya. Yani adam stabilliğini, şu tablonun stabilliğini düzeltebilmek için adam 14 milim lineer ray koymuş. Daha ne yapabilsin? Yukarıya lineer ray koymuş. Hani diyeceksiniz ki Z'ye niye koymamış? Aslında bana göre Z'deki lineer ray değil de tekerlek daha iyi. Çünkü titreşimi çok rahat emiyor. Çok absorbe ediyor. Ama tabii koysalarmış belki daha da iyi olurmuş. Bence güzel makina, alınır makina, size tavsiye ederim. Evet, dediğim gibi aşağıda açıklamalarda linki var. Kendi sitemden satıyorum arkadaşlar. Alırsanız da her konuda destek olurum. WhatsApp hattımda hemen, yok şöyle göstereyim. Evet, WhatsApp hattım. Her konuda destek olurum eğer makineyi benden alırsanız. <laughs> Neyse arkadaşlar, çok çok teşekkür ederim. Makine için Creality'ye teşekkür ederim. Makine için Genix'e teşekkür ederim. Arkadaki kameradaki Emirhan arkadaşımıza teşekkür ederim. Sizlere de teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Tekrardan görüşmek üzere. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.
Bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.